Çocuklar merhaba. Bu dersimizde orantı problemleriyle ilgili karma sorular çözeceğiz. İlk sorumuz, bir çiftlikte bulunan 30 kuzuya 40 gün yetecek kadar yem vardır. 14 gün sonra 10 kuzu satılıyor. Buna göre kalan yem kalan kuzulara kaç gün yeter? Bizden istenen soru bu. Evet, bir ekran görüntüsü alalım. Bir çiftlikte 30 tane kuzu, bu kuzulara 40 gün yetecek kadar da yem var. 14 gün sonra 10 kuzu satılıyor, yani eksiliyor. Dolayısıyla kalan yem kuzulara ne kadar, kaç gün yeter diye soruyor. Şimdi orantıyı 14 gün sonrası için kuracağız. 14 gün sonra 30 kuzuya 26 gün yetecek kadar yem kalıyor. Öyle değil mi çocuklar? 14 gün geçecek. 40 günden 14 günü çıkarırsam geriye 26 gün kalacak. Şimdi 30 kuzu, elimizdeki bütün kuzular 26 gün yetecek kadar yemimiz mevcut. Ama bu sırada 10 tanesi satılıyor. Demek ki 20 kuzu kalıyor o an. O zaman 20 kuzuya kaç gün yetecek kadar yem kalır diye bir ters orantı kuruyoruz. Öyle değil mi? Kuzu sayısı azaldıkça yemin miktarı tabii ki kalan yem daha fazla kalacaktır. Dolayısıyla 30 kuzu 26 günde yerse 30 çarpı 26 eşittir 20 çarpı x. Buradan her iki tarafı 20'ye böldük. Sıfırlar gitti. 26'nın yarısı 13. 3 ile çarptım 39. Demek ki bizden 10 kuzu satıldığında 14 gün sonra kuzulara yetecek yem miktarı 39 gün kadarmış. Ekran görüntümüzü alalım sorumuza. Evet, ikinci örneğimizde birbirini döndüren iki dişli çarkın yarıçapları 3 ve 4 ile orantılıdır. Büyük çark 24 devir yaptığında diğer çark kaç devir yapar diye soruyor. Evet, iç içe geçmiş dişli çark soruları bunlar. Şimdi bir ekran görüntümüzü alalım. Büyük çark 24 devir yaptığında küçük çark kaç devir yapar diye soruyor bizden. Şimdi küçüğün yarıçapı 3R, büyüğün yarıçapı 4R olacaktır. Çünkü 3 ve 4 ile orantılıymış çarkların yarıçapları. O zaman Yarıçapları ile dönme sayıları arasında bir ters orantı olacaktır. Yarıçapı büyük olan daha az dönecek, küçük olan daha fazla dönecektir. Mantığımız bu. Dolayısıyla 4R yarıçaplı büyük çark 24 devir yaptığında 3R yarıçaplı küçük çark kaç devir yapar? Ters orantı 4 çarpı 24 eşittir 3 çarpı x. Hani R'ler zaten gidecek, bakın şimdi şurada R'leri götüreceğiz. O zaman x eşittir. Bu tarafa da 3'ü böldüğümüz zaman 24 ile 3 sadeleşince 8 kalacak. 8'de de 4'ün çarpımı 32 devir olarak bulunacak. Hemen ekran görüntümüzü alalım. İlk sorumuzda bir kampta 36 kişiye 48 gün yetecek kadar erzak vardır. 16 gün sonra kamptan 12 kişi ayrılıyor. Buna göre kalan erzak kalan kişilere kaç gün yeter? Şimdi ne yapacağız çocuklar? 16 gün sonrasına göre işlem yapacağız. 16 gün sonrasını düşünerek işlem yapalım. Peki 16 gün sonra 36 kişiye, değil mi? Toplam 36 kişi vardı. Kaç gün yetecek erzak vardır? Normalde 48'de, bakın 48 günde, 16 gün sonra dediğime göre 48'den 16 çıkarsa geriye kaç kalacaktır? 32 gün kalacaktır. Demek ki 36 kişiye 32 gün yetecek kadar erzağımız var. Peki kamptan 12 kişi ayrılırsa kaç kişi vardı kampta? 36 kişi vardı. 36 kişi içerisinden 12 kişi ayrıldığında geriye ne kadar kişi kalacak? 24 kişi kalacak. O halde 24 kişi için acaba kaç günlük erzağımız olur? Ters orantıdır. Ne yapacağım? 24 çarpı x eşittir 36 çarpı 32. Her tarafı 24'e bir bölelim. Bunu da 24'e bölelim. Bunu da 24'e bölelim. 24'ler bir sadeleşsin. Burada bir x kalsın. Şimdi 24'te 12 iki defa var. 36'da 12 3 kere var.
Bu 2 ile de 32'yi sadeleştirirsem burada 16 kalır. O zaman 3 ile 16'yı çarparsam benden istenen 48 günlük erzak kalacakmış. 12 kişi eksildiğinde, yani toplam 24 kişi kaldığında kullanacakları erzak miktarı. Erzak 48 günde yeterli olacaktır. Ekran görüntümüzü alıyoruz çocuklar. Evet. İkinci sorumuz. Birbirini çeviren 3 dişli çarktan birincisi 6 kez döndüğünde, ikincisi 12 kez, üçüncüsü de 15 kez dönüyor. Buna göre birinci çark 16 kez döndüğünde üçüncü çark kaç kez döner diye soruyor. Şimdi çarkların çevrelerini sırasıyla X, Y ve Z alalım. Şimdi çarkların çevresi ile dönme sayısı ters orantılı. Çevresi büyük olan çark daha az döner. Çevresi küçük olan çark daha çok döner. Dolayısıyla bunlar ters orantılıdır. Hemen yazalım bunları. Çarkların çevresi ile dönme sayısı ters orantılıdır. O zaman 6 kez döndüğünde diyor. O zaman birinci çark 6 kez dönerse 6x kadar dönecek. İkinci çark 12 kez dönüyormuş. O zaman bu 12y olacak. Üçüncüsü 15z olacak. Her biri birbirine eşit. Öyle değil mi? Bunları da eşittir k diyecek olursak. Buradan 6x eşittir k, 12y eşittir k, 15z eşittir k olacak. Aslında burada k'lar dikkat ederseniz daha doğrusu x, y, z'ler kesirli çıkacak. Şöyle düşünsem 6 var, 12 var, 15 var. 6, 12 ve 15. En küçük ortak katları kaç olacaktır bunların? Ne diyebilirsiniz? Kaç alabiliriz burada? Böyle düşünsek bu mantıkla.
6, 12, 15. 6, 12, 15. En küçük ortak katlarını alalım. 2'ye böldüm 3, 6, 15. 2'ye böldüm 3, 3, 15. 3'e böldüm 1, 1, 5. 5'e böldüm 1. O zaman en küçük ortak katları ne olacaktır? 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. O zaman 2 ile 5'i çarptım 10, 3 ile de 2'yi çarptım 6. Demek ki en küçük ortak katları 60. Peki ben bu K yerine 60K desem nasıl olur? İş biraz daha kolaylaşmaz mı? K'ya eşitlemeyeyim de 60K'ya eşitleyeyim. İşi biraz daha kolaylaştıralım. Yani tam sayılarla işlem yapalım. 60K diyeyim, 60K diyeyim, 60K diyeyim. Hani ha K demişim, ha 60K demişim, fark etmeyecek. Dolayısıyla buradan birincide X ne çıkacaktır çocuklar? X eşittir 60K bölü 6'dan 10K çıkacaktır. Y ne çıkacaktır? 60K bölü 12'den bu da 5K çıkacaktır. Z de 60K bölü 15'ten bu da 4K çıkacaktır. Bakın X, Y, Z'leri K cinsinden ne bulduk? Tam değerli bulduk. Yoksa kesirli çıkacaktı öbür türlü. Şimdi üçüncü çarkın dönme sayısını bilmiyorum. Üçüncü çarkın dönme sayısını bizden istiyor. Bu bilinmediği için A olsun diyelim mesela buna. Bu A olsun. O zaman birinci çark 16 kez döndüğünde, yani 16 çarpı x'lik bir yol kat ettiğinde, öbürü de A çarpı Z kadar yol kat edecektir. Peki X ve Z'lerin K cinsinden değerlerini biliyorum. 16 çarpı X yerine 10K yazsam, A çarpı Z yerine de 4K yazsam. Şimdi şuradaki K'lar bir kere sadeleşti. Hani ikinci değişkenlerimiz gitti. Geriye ne kaldı? 16 çarpı 10 bölü 4. Yani 16 çarpı 10 bölü 4 eşittir A olacaktır. Bunu 16 ile 4'ü sadeleştirdim bir kere, 4 kere. 4 ile 10'un çarpımı da 40. O zaman A ne bulunacaktır? 40 bulunacaktır. Demek ki benden istenen üçüncü çarkın toplam 40 kez döndüğünü söyleyebilirim. Evet, hemen ekran görüntümüzü alalım çocuklar. Şurası 40. Şunu biraz daha düzelteyim. Çocuklar şu 40 olacak. Evet, ekran görüntümüzü şimdi alalım. Gelelim diğer sorumuza. Bir traktörün ön tekerleğinin yarıçapının arka tekerleğinin yarıçapına oranı 5/6'dır. Traktörün arka tekerleğinin 50 devir yaptığı bir yol boyunca ön tekerlek kaç devir yapmıştır? Bizden bunu istiyor. Şimdi ön tekerin arka tekere oranı. Öyle değil mi? 5 bölü 6'ymış. Yarıçapları oranı böyleyse o zaman ön tekerin arka tekere oranı 5 bölü 6. Peki şimdi buradan ön teker eşittir 5K, arka teker eşittir 6K diyebilirim. 5'in 6'ya oranıysa birini 5K, birini 6K diyebilirim. O zaman yarıçap ile devir sayıları yine ters orantılıdır. Yani yarıçapı büyük olan tekerin çevresi daha büyük olacak. Dolayısıyla devir sayısı daha az olacak. Ama yarıçapı daha küçük olan tekerleğin çevresi küçük olurken devir sayısı daha fazlalaşacaktır. Dolayısıyla yarıçap ile devir sayıları ters orantılıdır. Hemen şöyle onu da yazalım. Yarıçap ile devir sayıları, devir sayısı ters orantılıdır. Peki ön tekerleğin devir sayısını bilmiyoruz. Ön tekerleğin devir sayısı A olsun. A olsun, bunu bilmiyoruz. O zaman şimdi ön tekerlek ne demiştik? 5K. Hani A'yı bilmiyorum. A çarpı 5K eşittir. Arka tekerlekte 50 devir yapıyor. O zaman bu da 50 çarpı 6K olacaktır. Peki buradan A'yı yalnız bırakalım. 50 çarpı 6K bölü 5K. K'lar gitti. 50 ile de 5 sadeleşti. 5'te 5 bir kere, 50'de de 10 defa var. O zaman buradan A eşittir 10 ile 6'nın çarpımı 60 devir olarak çıkacaktır. Demek ki ön tekerleğin devir sayısı 60'mış. Evet, hemen ekran görüntümüzü alalım çocuklar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Birbirini çeviren 3 dişli çarktan toplam 870 diş vardır. Çarklardan biri 3 tur dönünce diğerleri 5 ve 9 tur dönmektedir. Buna göre en büyük çarkta kaç diş vardır diye soruyor. Şimdi diş sayılarını büyük çark X olsun. Diş sayısı.
Büyük çarkın X, ortanca çarkın Y, küçük çarkın da Z olsun. Buna göre düşünelim. Yine diş sayısı ile dönme sayısı arasında ters orantı bulunur. Diş sayısı ile dönme sayısı arasında ters orantı vardır. O zaman çarklardan biri 3'tür. Yani büyük olan 3x, ortanca 5y, diğeri de tabii ki 9z olarak birbirine eşit olacaktır. Peki 3, 5 ve 9. Bu 3, 5 ve 9'un en küçük ortak katı 45 değil midir çocuklar? 3, 5 ve 9'un en küçük ortak katı. Bunları da 45K'ya eşitlesem. 45K desem. O zaman 3x eşittir 45K, 5y eşittir 45K ve 9z eşittir 45K diyebilirim. Peki şimdi buradan x'i yalnız bırakırsam 45K bölü 3'ten bu 15K olarak çıkar mı? Buradan da y eşittir 45K bölü 5'ten bu 9K çıkar. Bu da 45 bölü 9'dan z'miz bu da 5K çıkacaktır. X, Y ve Z'yi K cinsinden bulduk. Peki 3 dişli çarkta toplam 870 tane diş var. Büyük, ortanca ve küçüğün toplamı bakın X artı Y artı Z eşitmiş 870'e. Şimdi ben X yerine 15K, Y yerine 9K, Z yerine de 5K yazacak olursam bunların toplamı 870'e eşit olacaktır. Öyle değil mi? Peki bunları toplayacak olursak 15, 5 daha 20, 9 daha 29. 29K eşittir 870. Peki buradan K'yı nasıl bulurum? 870'i 29'a bölerek bulabilirim. Peki 870'in içinde 29 kaç kere vardır? 30 defa vardır. O zaman K sayısı 30 çıkar. Peki benden istenen en büyük çarkın diş sayısı. En büyük çarkımız ne olacaktır? Hangisi olacaktır? Tabii ki 15K olacaktır değil mi? O zaman X eşittir 15 çarpı 30. O da eşittir 450 adet dişe sahip olacakmış. Hemen ekran görüntümüzü alalım.
Şimdi diğer bir örneğimiz. 3 atletin katıldığı bir yarışta birinci gelen atlet koşuyu ikinci atletin 36 metre, üçüncü atletin de 60 metre önünde tamamlamıştır. İkinci atlet koşuyu tamamladığında üçüncü atletin koşuyu tamamlamasına 30 metre kalmıştır. Buna göre koşu pistinin uzunluğu kaç metredir diye soruyor. Evet, öncelikli olarak bir sorumuzun ekran görüntüsünü alıyoruz. Yine çözümlü bir örnek. Şimdi çocuklar, birinci atlet yarışı bitirdi. Birinci atlet yarışı bitirince ikinci atletle arasında 36 metre, üçüncü atletle arasında da 60 metre vardı. Şimdi 60 metre olduğuna göre bura 36 ise burası 24 metre olacaktır. Yani ikinci atletle üçüncü atletin arasındaki mesafe 24 metre olacaktır. Şimdi bu sorunun çözümünde doğru orantı kavramını kullanacağız. İkinci gelen atlet x artı 24 metre yol gittiğinde üçüncü atlet 24 metre, x artı 60 metre yol gittiğinde de üçüncü atlete 30 metre fark atmış oluyor. Şimdi aradaki farka bakıyoruz. Şimdi şuraya da x dedik yarışın başladığı andan itibaren. İkinci gelen atletimiz x artı 24 metrelik yol gitti. Öyle değil mi çocuklar? Üçüncü atlete ne kadarlık bir fark atmış? 24 metre. O zaman x artı 24 metrede 24 metre fark atarsa bu ikinci atlet, o zaman bu yarışı tamamladığında, yani buranın tamamını gittiğinde o zaman burası x artı 60 metre oluyor. Peki x artı 60 metrede ne diyordu? 30 metre fark atmış. Soruda böyle diyordu. İkinci atlet koşuyu tamamladığında üçüncü atletin koşuyu tamamlamasına 30 metre kaldı diyor. Demek ki şöyle yarış bitti. Bu ikinci atlet bitirdi. İkinci atlet bitirdiği zaman üçüncü atletimiz arasında 30 metre kalıyor. Ama tabii ki buranın tamamı kaç metreydi? X artı 60 metreydi değil mi? Baştan itibaren yarışın uygulandığı alan, yol x artı 60 metre. X artı 60 metrede de 30 metrelik fark atarsa o zaman bu bir doğru orantıdır. Doğru orantıda içler dışlar çarpımı yaparsak x'i bulacağız. Dolayısıyla tamamını da koşu pistinin de tamamına ulaşabileceğiz. Hadi yazalım bakalım şimdi. X artı 24 ile 30'un çarpımı eşittir x artı 60 ile 24'ün çarpımına.
30 ile 24'ü 6'ya sadeleştirirsek, 6'ya bölersek 5 kere, burada da 4 kere var. 5'i içeriye, 4'ü içeriye dağıttığımda 5x artı 120 eşittir. 4'ü içeri dağıttığımda 4x artı 240'a eşit olur. Buradan 4x'i öbür tarafa, 120'yi de sağ tarafa atarsam x eşittir 120 bulunur. Şimdi burası 120'ymiş. Geriye de ne kaldı? 60 metre kaldı. O zaman 120 ile 60 metreyi topladığımda pistin uzunluğu 180 metre olarak bulunacaktır. Evet, hemen çözümün ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi geliyorum ikinci örneğe. Bir otobüs firması bilet fiyatlarını belirlerken kalan boş koltuk sayısını dikkate alarak aşağıdaki gibi bir bilet tarifesi belirlemiştir. 24 boş koltuk kalana kadar sabit bir fiyat, 24 koltuktan az boş koltuk kaldığında <clears throat> biletlerin fiyatı boş koltuk sayısı ile ters orantılı olacak şekilde bir fiyat. Buna göre 18 koltuğu boş kaldığında bilet fiyatını 50 TL olarak belirleyen bu firma 10 koltuğu kaldığında bilet fiyatını kaç TL olarak belirler diye soruyor. Şimdi ekran görüntümüzü alalım. Evet, hızlıca sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi firma bilet fiyatlarını ters orantılı olarak belirlediğinden sorunun çözümünde yine ters orantı kullanacağız. 18 boş koltuk kaldığında bilet fiyatları 50 liraysa 10 boş koltuk kaldığında bilet fiyatları ne olur? 18, 50, 10'da kaç? Ters orantı. Ters orantı olduğunda ne yapıyoruz? 10 ile x'in çarpımı eşittir 18 ile 50'nin çarpımına. Her tarafı 10'a böldük. X eşittir. Buradaki sıfırlar sadeleşti. 18 ile 5'in çarpımı da 90 olarak bulundu. Demek ki <clears throat> 90 liradan satılacakmış. 10 boş koltuk kaldığında bu otobüs firması biletlerini 90 liradan satacakmış. Ekran görüntümüzü alıyoruz. Hızlıca gelelim diğer sorumuza. 10 kişinin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerden önce sınıfa gelen sınıf öğretmeni her bir öğrenciye sınıfa giriş sırasıyla ters orantılı olacak şekilde şeker verecekmiş. Bu sınıfa birden fazla öğrenci aynı anda girmediğine göre ve sınıfa da giren 7 öğrenci 360 şeker aldığına göre sınıfa 3. giren öğrenci kaç şeker alır diye soruyor. Şimdi 3. giren öğrencinin aldığı şeker sayısını istediği için ona x diyelim. 3. giren öğrencinin aldığı şeker sayısı X olsun. Bizden bunu istiyor. O zaman sınıfa 3. giren öğrenci ne ile? X ile ters orantılı olacağı için ne diyoruz? 360 şeker 7 öğrenci girdiğinde, o zaman 7 çarpı 360, öyle değil mi çocuklar? 3 öğrenci girdiğinde X, 7 öğrenci girdiğinde 360. 7. öğrenci girdiğinde. Dolayısıyla ters orantımız bu şekilde kuracağız. Yani buradan x eşittir 7 çarpı 360 bölü 3. 3 ile 360 sadeleşti. 120 kaldı. 120 ile de 7'yi çarptım. 840 tane şeker alacak. Evet çocuklar. Şimdi dersimizin son sorusuna gelelim bu dersin. Altın günü için misafirliğe gelecek olan komşularına kek yapmak isteyen Ayşe Hanım, kek yapmak için gerekli olan un, şeker ve tereyağının gram olarak miktarlarını sırasıyla 9, 3 ve 2 ile doğru orantılı olacak şekilde ayarlıyormuş. Ayşe Hanım'ın 6 kişilik bir grup için yaptığı kek miktarı 1260 gram olduğuna göre 4 kişilik bir grup için yapacağı kekte kaç gram şeker vardır diye, şeker bulunur diye soruyor. Şimdi un, şeker ve tereyağımız var. Un, şeker ve tereyağı. Her biri, birincisi 9 ile 9K, ikincisi 3 ile 3K, üçüncüsü de 2 ile 2K olacak şekilde değerlendirelim. O halde şimdi ifadelerimiz Ayşe Hanım'ın 6 kişilik bir grup için yaptığı kek miktarı 1260 gram olduğuna göre diyor, 4 kişilik bir grup için bizden kaç gram şeker kullandığını soruyor. 9K'yı, 3K'yı ve 2K'yı bir toplayalım öncelikli olarak. Ne olacakmış? 1260 gram olacakmış bunlar. Kek miktarımız. Öyle değil mi? Dolayısıyla 14K eşittir 1260 ise K eşittir 1260 bölü 14. Buradan K'mız 90 çıkar. K'yı 90 bulursak o zaman ne diyeceğim?
Ayşe Hanım'ın 6 kişilik bir grup için yaptığı kek miktarını bulduk. 4 kişilik bir grup için yapacağı kek miktarını bulacağız. Şimdi 6 kişilikte kullanacağımız kek miktarı. Ama öncelikli olarak biz neyi bulmamız lazım? Şekeri bulmamız lazım. Şeker 3 çarpı 90 da hatırlarsanız, yani 270 gram bir şekerimiz var. 6 kişilikte 270 gram şeker kullanıyoruz. Peki 4 kişi olduğunda şeker miktarımız ne olacak? Tabii ki doğru orantı. Dolayısıyla 6 çarpı x eşittir 4 çarpı 270. Buradan x eşittir 4 çarpı 270 bölü 6. Sadeleştirelim. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Bunu da buna böldük. 273'e böldük 90. O zaman bizden istenen şeker miktarı da 180 gram olarak bulunacaktır. Evet çocuklar, ekran görüntümüzü alıyoruz. Şimdi oran orantı ile ilgili sorularımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız bu dersimizle. Bundan sonraki dersimizde de artık problemler konusuna giriş yapacağız. Problemler konusunda öncelikli olarak sayı problemleriyle dersimize devam edeceğiz.